Bak diğer kızların da burada. Çok da güzeller, çok da tatlılar. Zehra ile Burcu da buradalar.
İyi akşamlar. Garanti BBVA Müşteri İletişim Merkezi'ne hoş geldiniz. Kayıp bildirimleriniz için lütfen sıfırı tuşlayın. Diğer işlemler için lütfen bekleyin.
Çabuk yapardı. Eli çaptı. Her şeyi tamam derdi.
Müşteri ile hizmetlerimize ve şartlarına garantibbva.com.tr adresinden ulaşabilirsiniz. Görüşme sırasında paylaşacağınız kişisel verilerinizi taleplerinizi yerine getirmek için işlemekte ve ilgili birimlere aktarmaktayız. Kişisel verilerinizin işlenmesi ve haklarınızla ilgili detaylı bilgi almak için www.garantibbva.com.tr'yi ziyaret edebilirsiniz. Beraber yapacağımız işlemler için kredi kartı ve kimlik bilgilerinize ihtiyacım olacak. Kartınızı ve kimliğinizi hazırlamanızı rica ederim. Kelimeyle söyler misiniz? İlgilendiğiniz kredi bunlardan hangisi? Kredisi.
İhtiyaç
Teşekkürler.
Evet, biliyorum. İlk bak senede 3 yıl bir güzel gitti, son bir yılım kötü.
Garanti BBVA anında kredi hattına hoş geldiniz. Kredi işlemlerinizle ilgili kişisel verilerinizin işlenmesi ve haklarınızla ilgili detaylı bilgi almak için www.garantibbva.com.tr'yi ziyaret edebilirsiniz. Değerli müşterimiz, anında kredi hattı her gün 9 ila 19 saatleri arasında hizmet vermektedir.
Bir dakika.
Kredi ve avans başvurusu için Garanti BBVA Mobil, Garanti BBVA internetteki başvurular adımından kredi avans başlığını takip edebilirsiniz. Sizi geri aramamızı isterseniz biri tuşlayabilirsiniz. Kaydınız alınmıştır. Bir iş günü içerisinde sizinle iletişime geçilecektir. Bizi aradığınız için teşekkür ederiz.
Ya Arzu'nun sevgili izleyiciler.